Ons altın hızlı yükseldi. E daha sonra biraz sanki yataya bağladı gibi. E peki şimdi ne olacak ons altın için?
Evet. Şimdi ons altını şuradan başlayalım. Sene başında biliyorsunuz geçen sene Kasım ayında F E D toplantısından sonra Mart ayında e, faiz indirimi çok kuvvetli fiyatlanmaya başlayınca sert hareket gördük. Aslında geçen senenin sonunda ons altını kime sorsanız iki bin yirmi dört yılı için iki bin dört yüz dolar hedefi veriyordu. Buraya çok erken geldi. Bunun temelde iki sebebi var. Birincisi o dediğim gibi sene başında F E D'den güçlü faiz indirim beklentisi ve tabii, tabii ki jeopolitik riskler çok fazla, çevremizde savaşlar da oldu. Bunun da etkisiyle iki bin dört yüz dolar çok rahat hızlıca aşıldı. Şimdi geldiğimiz noktada teknik anlamda yirmi bir günlük ortalamayla kabaca iki bin üç yüz elli iki bin üç yüz altmış dolar bandı. E, aşağıda da elli dolar, işte elli günlük ortalamamız iki bin üç yüz dolarda. Bu arada şimdi yatay seyrediyoruz. Burayı etkileyecek alan ne? Bir, jeopolitik risklerde bir gerginlik artışı olursa altında yön tekrar kısa vadede yukarı dönebilir. İkinci husus F E D. Şu an burası F E D'i bekliyor. Biz F E D'den, F E D üyelerinden faiz indirim tarihine dair işaretler görebilirsek ki şu an kafalar karışık. Burada bir netlik yok. E, görebilirsek burada artık e, ons altında da yön yukarı döner ve o beklentiyle birlikte artık yeni hedefi olan iki bin yedi yüzlere doğru, iki bin yedi yüz dolarlara doğru hareket edebilir. Şimdi kısa vadede görüntü bu. Eğer iki bin üç yüz doların altına sarkmalar olursa yüz günlük ortalamamız kabaca iki bin iki yüz dolarlarda. E, oralara kadar geri çekilmeler olabilir. E, iki bin üç yüz doların altındaki ons altın aslında kademeli alım için fırsat veriyor diyebiliriz. Şimdi bu kısa vadeli görüntü. Ama asıl hikaye burada altında uzun vade için konuşacak olursak, e, çünkü birkaç sene boyunca açıkçası altında e, reel pozitif getiri bekleriz. Neden? Çünkü majör merkez bankalarının çok ciddi altın talebi var. Bu devam ediyor. Bu devam ettiği sürece biz altında aşağı yönlü çok büyük hareketler görmeyiz diye tahmin ediyorum. Ve tabii küreselde faiz indirimlerinde başlamasıyla birlikte hem bu cephe hem o cepheyi de birbirine kattığımızda ons altında şimdilik yani on iki ay için konuşalım. Bunun, sanırım Goldman Sachs'ın da bununla ilgili bir raporu vardı. üç bin dolar gibi bir beklentisi var. Bu teknik anlamda da aylık grafiğimizde oraya işaret ediyor.
iki yedi yüz üç bin aralığında kurumların beklentilerini görüyoruz.
Beklentiler. Aynen öyle. Devam edecek. Bundan sonrası da var. Yani anlatmak istediğim hikaye de o. Çünkü e, majör merkez bankalarının çok ciddi anlamda altın talebi var. E, Bunun birkaç nedeni var. İşte jeopolitik riskler, bütün dünyadaki enflasyon baskıları, e, öte yandan dolar rezerv para önümüzdeki süreçte olacak mı olmayacak mı soru işaretleri. Haliyle merkez bankalarını altın biriktirmeye itiyor. Bu olduğu sürece biz önümüzdeki e, yıllarda da altında güçlü ivmelenme görürüz diye tahmin ediyorum.
Mesela F E D dediniz, F E D'in faiz indirimlerine atıfta bulundunuz. Burada iki bin dört yüze kadar olan süreçte Fed'in faiz indirimi gerçekleştireceğine yönelik beklentiler bu fiyatlamanın içinde yok mu şu an?
E, var aslında şöyle, e, şimdi hikaye bitmiyor altında.
Hı.
Asıl mevzu o orada. E, evet iki bin dört yüzlere geldik. Tabii ki jeopolitik risklerin de etkisiyle geldik.
Bir de o jeopolitik risk döneminde yükseldi, hiç realize de olmuyor.
Olmuyor. Çok yatayda kalıyor realize. Çünkü altına dediğim gibi çok ciddi küresel talep var. Bu talep altındaki düşüşleri zaten minimize ediyor. Yani çok derinleşmesini engelliyor. Kısa vadede sadece o sert hareketler ne zaman olacak? İşte Fed faiz indirdiğinde olacak muhtemelen. Orada belki kısada güçlü hareketler göreceğiz. E, yataya sarmamızın temel sebebi bu ama hikaye başladığında, yani faiz indirimi başladığında e, bu alt, altında yönü yukarı çevirecektir. Evet, fiyatladık bir kısmını ama hala ciddi anlamda fiyatlanacak alan var gibi görünüyor.
Gram altına da bu sirayet ediyor. E, gram altında son bir aydır kurda bir hareket yok.
Yok.
E, ons altın da e, yataya bağladı. E, evet, yükseliş beklentisi var. E, şayet yükselirse önümüzdeki süreçte bu gram altına nasıl yansıyabilir? Hangi bant aralığını beraberinde getirir?
Şimdi şöyle dediğiniz gibi gram altın hem dolardan hem ons altından besleniyor. E, dolarda büyük bir hareket yok.
Hı hı.
E, senenin geri kalanında da çok büyük hareket olmayacaktır. Tabii bu son birkaç aylık o dolardaki yatay bant kadar yatay hareket eder mi? O soru işareti. Bir miktar ivmelenebilir ama o gene cüzi kalır.
Ama uluslararası kurumlar mesela otuz beş otuz altı vermişler sene sonu için beklentilerini.
Yani
Buna elli kuruş bir lira aşağıya çekiyorlar.
evet.
Yani e, geçtiğimiz haftalarda Bakan Şimşek de kimse kırk lira kur beklemesin demişti. Yani kurumların da gördüğümüz kadarıyla ortak kanaati bu yönde. Yani otuz dört otuz beş otuz altı bandında sene sonu için bir kur tahmini daha çok dönüyor.
Evet öyle. Demek ki bu aslında gelecek dönemde de sermaye girişlerinin çok güçlü olacağını bekliyor. Demek ki piyasa ya da raporu yazanlar e, dediğiniz gibi. Demek ki o alandan beslenemeyecek. Altın tarafı, gram altın. Yani kısıtlı kalacak. E, ama ons altındaki ivmelenme ister istemez gram altında da yukarı yönlü hareket ettirecektir. Orada da şu an için gram altında da iki bin dört yüz T L'nin altında fiyatlamalar kademeli alım için çok makul görünüyor. Orada da hedef üç bin üç bin beş yüz T L bandı gibi görünüyor şimdilik. E, sonrasına bakacağız ama üç bin üç bin beş yüz T L gram altında e, önümüzdeki bir yıl için hedef fiyat gibi duruyor.
Ağırlıklı olarak hisse senedi piyasasını konuşuyoruz. Portföylerde peki yatırımcı e, ne kadarlık bir pay altına ayırmalı sizce? Yani önümüzdeki dönem altın için e, koşullar uygun mu? Ya da bu yüzde onluk için mi uygun, yüzde yirmilik mi? Yani ne kadarlık pay ayırmaları gerekir?
Açıkçası ben yüzde yirmiyi geçmezdim, onu söyleyeyim. Çünkü e, altın E, evet, alım gücümüzü korur. Bir miktar reel getiri de verir ama bizi hiçbir zaman e, buradan alıp başka bir yere götüremez. Yani e, zengin edemez diyelim özetle ya da ciddi manada bir e, kazanç sağlatamaz. E, onun için bir kere ağırlık borsada olmak zorunda. Evet, ben mesela biraz e, mevduata da para konması kanaatiyim. Bu mevduat olur, para piyasası fonu olur. Hani bir yüzde yirmilik dilim oldu, bir yüzde on beş, yüzde yirmilik dilim altın tarafında ama çoğunluk borsada olmalı. E, çünkü bizi finansal özgür yapacak tek alan borsa. Alternatif bir yatırım aracı yok gibi görünüyor.
Şimdi zaman zaman dünyada tansiyon yükseliyor. Ee, OPEC'in e, arz kesintisine yönelik değerlendirmesi kararı vardı. E, petrol fiyatlarını biz yakından takip ediyoruz. Bizim gibi gelişmekte olan ülkeler yakından takip ediyor. E, enflasyonu biraz önce konuştuk. Önümüzdeki dönemde de konuşmaya devam edeceğiz. E, burada olası yüksek seviyeler bizim enflasyona da e, daha ciddi anlamda etki ediyor. E, Brent petrolde gelinen nokta ne anlatıyor peki?
Evet, sadece bizim değil bütün dünyanın başına bela oluyor ne yazık ki.
Evet.
Enflasyonda ciddi baskı yaratıyor ister istemez. Ama geldiğimiz noktada bundan üç dört hafta önce bir kanal kırılımımız olmuştu. iki yüz günlük ortalamanın da altına sarktık. Orada baskı devam ediyor. Şu an için seksen seksen beş dolar bandında yatay hareketlilik devam ediyor. seksen doların altında fiyatlamalar görebilirsek yetmiş yedi yetmiş sekiz dolar bandına kadar geri çekilmeler gözlenebilir. E, buranın altında çok fiyatlama olur mu emin değilim açıkçası. E, şimdi geçen hafta OPEC vardı. Arz kesintilerini sene sonuna kadar devam ettirecekler gibi görünüyor. E, ama şu an için e, Brent petrolde seksen beş dolar üzeri kalıcılık olmadıkça yön aşağı diyebiliriz açıkçası. Yani baktığım zaman böyle yılın geri kalanında enflasyonu zora sokacak çok bir teknik grafik yok Brent petrol tarafında. O yüzden biraz da içimiz rahat. Enflasyonla ilgili çok daha e, ikinci yarıda rahat konuşabiliyoruz. Bu anlamda buradan çok baskı gelmeyecektir diye düşünüyorum. Hatta ben önümüzdeki haftalarda bu yetmiş sekiz, yetmiş yedi yetmiş sekiz dolar bandına kadar da geri çekilebilir diye düşünüyorum. Ama yılı zaten geçen senenin ortalaması olan seksen iki seksen üç dolar bandında kapatacak gibi görünüyor. O yüzden yılın ikinci yarısında bu alandan gol yemeyeceğiz gibi bir görüntü var.
Olması gereken seviye o zaman yetmiş beş seksen beş aralığı.
E gibi. Aslında sene başında şöyle bir şey söylemiştim. iki bin yirmi dört yılı için beklentim dolar tarafında yukarıda doksan dolar, aşağıda yetmiş dolar. Bu bant aralığında çok farklı bir pozisyon olmaz demiştim. Aşağı yukarı ona göre hareket ediyor gibi görünüyor. E, ama bir süre seksen seksen beş dolar arasında bir yatay bantta hareket edecek gibi duruyor.